Merhaba, yemek okulumuza hoş geldiniz. Bugün Burak'ın tarafında konuğum. Size hazır tam mevsimi kaçmadan mevsim meyveleriyle e, sirke yapmayı göstermek istiyorum. Çünkü e, şu an tam böyle geçiş, bilmiyorum bizim dolap da çok soğutmuyor mu nedir? E, meyveler hızlı hızlı çürümeye başladı. Biz de hem bu çürümekte olan veya eskiyen meyvelerinizi değerlendirebileceğiniz hem de dünyanın en sağlıklı şeylerinden bir tanesi olan sirkeyi yapmayı üç dakika içerisinde göstereceğim. Ondan evvel size bir şey söylemek istiyorum. Yaklaşık sanırım yüz yirmi beş bin olduk YouTube'da. Bugüne kadar bize destek veren herkese çok teşekkürler. Çok yakında Kuzguncuk Bostan'da bir toplantı yapacağız. O toplantıya gelmek istiyorsanız refika et refika'nın mutfağı nokta com'a e-posta atmayı, ben de gelmek istiyorum diye bir e-posta atmayı unutmayın. Ayrıca da bu zamana kadar abone olmadıysanız sizden desteklerinizi çok istiyoruz. Çünkü aslında abone pahalı, yani pahalı değil, bedava bir şey. Sadece iki dakikanızı ayırmanız gerekiyor. Ama siz abone olup takip ettiğinizi bir nevi resmileştirmiş olduğunuzda bize çok büyük katkısı oluyormuş. O yüzden eğer abone olmadıysanız size abone olmanızı rica ediyoruz. Şimdi gelelim sirke tarifine. Olabilecek en kolay tariflerden biri aslında. Ee, mantık şu. E, artan e, meyveleriniz olabilir. Şimdi kayısıdan yapacağız. E, şeftaliden yapacağız. E, böyle bizim birazcık e, hatta iced tea yapımından kalmaydı. E, ezilmiş, büzülmüş şeftalilerimiz vardı. E, onları sadece güzelce yıkadık. Küflü bir yer varsa meyvenin küflü tarafını sadece ayırmak lazım. Böyle iyice yumuşamış olması falan kötü değil. Tam tersi aslında iyi. Çünkü e, meyvenin şekeri sirke yapılırken e, önce alkole, ondan sonra da sirkeye dönüşüyor. Ve de normalde herhangi bir atıyorum reçel vesaire işte e, bu uç tarafını e, ayırmak veya kabuğunu soymak gibi şeyler yapmanız gerekiyor. Sirkede hiç öyle bir şey yok. Hatta çekirdek şu an ortasında. Bu kalan hepsini böyle içine koyuyorum ve güzelce şöyle de bastırıyorum. Kimileri bunun içine nohut koyuyor. Aslında hiç gereği yok. Kendi mayası. Hani bu çekirdeğin de içinde güzel parçalar vardı. Onu da içine attım. Böyle koyduktan sonra üzerini içme suyuyla dolduruyoruz. Üzerini geçecek kadar olması önemli. Sonra isterseniz sadece bu şekilde oda sıcaklığında ve karanlık bir yerde bekletebilirsiniz. Ama birazcık daha ve öyle bir yaklaşık iki iki buçuk ay içerisinde sirkeleşiyor. Bunu birazcık hızlandırmanın bir yöntemi var. Ona e, organik ya da doğal, sizin kendi evinizde yaptığınız ya da organik olarak satın aldığınız bir sirkeyi ekleyebilirsiniz. Bir kahve fincanı, bir çay bardağı kadar ekleyeceğim. Bu e, sirkeleşme e, sürecini gayet hızlandıracak. Yavaş yavaş daha ağır olduğu için tatlı tatlı zaten aşağılara buradan görüyoruz, iniyor. Yapımı bu kadar kolay. Aynı şeyi e, kayısı için de e, yapıyorum.
Hatta yani tek bir e, meyveninkini yapmak zorunda mıyız? Hayır. Mesela kayısıyla isterseniz e, burada çilek var ama yerseniz çilek. <laughs> Senin adın neydi? Kiraz. E, burada kiraz var. Kirazları da atıyorum. Hatta bir kısmını çıkaracağım. Kirazları ortasına koyacağım. Şöyle. Saplarını da hiç ayırmaya gerek yok. Sadece güzelce yıkamış olduğunuza emin olun. Aa! Bunu atmayacağım çünkü dört tane bir çocukluğumdan beri görmemiştim. Şimdi burada önemli olan hafif sularının çıkabilmesi için güzelce bastırmak. Bir de bir taraftan meyveler yukarıda yüzmesin diye de iyi oluyor. Ve bunun üzerine koyduğumuz su içme suyu. Bir de eğer varsa ki bizim çok güzel vardı. Ee, onun benim cep telefonundaki fotoğrafları var. Ee, sirke anası. Yani sirke anası, hatta İngilizce'de mother vinegar diye geçiyor. Yani denizdeki deniz anası vardır ya, o deniz anasının aslında ben sirke anasından geldiğine inanıyorum. Böyle deniz anası gibi lüpür lüpür bir şey. Bizimkini biz ne yazık ki kurutmuşuz. Olan bir ara çünkü çok fazla yoğun bir şekilde yapmıştık. Ondan beri uzun süre yapmadık. Burada mesela yapılıp süzülmüşten böyle hafif parça gibi kalanlar var. Ama bu gerçek o demin gördüğümüz deniz anası gibi değil. Bu mayalamak için kullanabilecek. Hatta bunu da mesela bu sirkeyle mayalayayım. Bunu mesela büyük ihtimal öbürüne göre biraz daha hızlı olacaktır. Sirke anası bu işi birazcık hızlandırıyor. Ama şöyle bir e, sav da var. Eğer sirke ananız çok büyükse ve böyle attığınız zaman e, sirkelere, sirke e, kendini sirkeleştirip içindeki şeker onu büyüteceğine bazen o anayı büyütmek için uğraşabiliyor diye. Dolayısıyla eğer çok büyümüşse onu her seferinde büyük büyük koymamanızda da fayda var. Bu böyle bir hani tam kanıtlanmış değil ama çok yerde de e, yazan bir şey. Aklınızda olsun. Yapım bu kadar kolay. Suyu koyduk, sirkeyi koyduk. Varsa sirke anamızı koyduk. Ondan sonra üzerine bir tane böyle tülbent koyuyoruz. Tülbenti e, iki tane koyuyorum çünkü e, sirke sinekleri, hani böyle meyve dışarıda kaldığında böyle bir anda nereden çıktığını bilemediğimiz minik minik sinecikler vardır ya, onlar aslında sirke sineği. Bir şekilde buradan gelerek üstünden bu güzel sirkeyi mayalıyor. Ve onlar hani gelsin içine düşmesin ama dışarıdan mayalasın istediğimiz için böyle bir iki kat tülbent koyuyoruz ve lastikle kapatıyoruz. Burada da benim geçen hafta sonu bir tanıdığımız bize erik getirmişti. Ee, buzdolabında yiyemedik. Birazcık bozulmaya başlayınca ben de hemen evdeki kavanoza erikleri koydum.
Bir hafta içerisinde ne olduğunu size göstermek istiyorum. Bir kere erik kırmızıydı. Rengini suya veriyor ve gittikçe beyazlaşıyor. Önce daha böyle şarabımsı gibi bir alkol e, e, kokusu çıkıyor. Sonra tam bildiğiniz sirke kokusuna dönüşüyor. Bu aralarda tabii havalar çok sıcak gittiği için bu süre bayağı daha hızlandı. Hatta bunu ben ilk koyduğumda şey, e, sirkem de çok, sirke koymayı daha doğrusu unuttum. Ama ona rağmen aşamalara geçebiliyor. Yani doğal süreç aslında hiç sirke bile veya sirke anası koymadan da gerçekleşebiliyor. Burada bir de vişnem var. Bunu böyle dört gözle beklediğim aslında bu. Erik sirkesi fena olmuyor ama vişne sirkesini çok uzun zamandır yapmamıştım. Böyle mis gibi bir e, vişne kokusu var. Onun sirkeyle birleştiğini düşünün. Salatalarda, salata sosu hazırlarken falan çok başka bir yere gidecek. Sirke ile ilgili herhangi bir sorusu olan var mı? Bu kadar kolay olduğunu biliyor muydunuz? Burak şey sordu. Sirkeli, sirkesiz veya sirke analı nasıl fark ediyor diye soruyor. Başka?
Oranı ne olmalı?
Oranı ne olmalı? Ee, bir, içine meyveyi koyup üzerine suyu koyduktan sonra tülbenti gerip meyve ne kadar tatlıysa o kadar daha hızlı ve daha keskin olacaktır. Sirkeyi yapmak mümkün. Karanlık bir yerde oda sıcaklığında bekletiyoruz ve sirkenin olma süresi yaklaşık iki ay civarında oluyor. Meyvenin durumuna, havanın sıcaklığına göre işte delta değişkenlik göstererek en fazla üç ay sürer. Sirke koyduk içine. İçine sirke koyduğumuzda bu süreç bir buçuk aya kadar rahat rahat inebiliyor. Yine zaman üç haftaya kadar bile ine indiğini ve sirke olduğunu da gördük aslında. Süreyi düşürüyor. Sirke anası daha da düşürüyor ve böyle nasıl hani belirli şaraplar, belirli böyle şeyler, mesela balzamik, mesela bunlar yıllanan, yıllandıkça güzelleşen şeyler. Aslında sirke anası da o yılan nasıl yoğurt mayası da gittikçe güzelleşir. Aynı onun gibi e, mayayı daha da okkalı, daha da e, hayatın sillesinden de geçmiş e, güçlü bir e, halde olmasını sağlıyor. Hatta biz tam demin koyarken e, esprisini yaptık. Bu garibim hani sirke anası ama inzile diye. <laughs> E, yani böyle bu, bu silleyi yerken birazcık yamulmuş gibi. E, daha doğrusu aslında bu kendisi gelişmeye çalışıyordu içi şeyden. Dolayısıyla sirke anasıyla da yapılıyor. Süreç daha kısalıyor, daha garanti oluyor ve daha gövdeli oluyor diyelim. Ee, bir soru daha var. Oran. Ee, oran dolayısıyla böyle bir şey olmadığı için az koyma, fazla koyma, hiç koymasan da olabildiği için hani böyle bir şeye e, bunu mayalayacak kahve fincanı veya çay fincanı kadar yeter. Süreyi kısaltmak istiyorsanız aynen sirke oranını da arttırabilirsiniz. Sirkenin ne kadar faydalı olduğunu üç aşağı beş yukarı etraftan da duyuyor ve biliyorsunuzdur. Okuyabilirsiniz. Benim konum olmadığı için oralara girmiyorum. Ama evde kendi sirkemizi yapmak mümkün. Hazır aldığımız sirkelerin hiçbiri Gerçekten hiçbiri günlerce, aylarca beklemiyor. Organik olanları tenzih ederek söylüyorum. Bunlar iki saat, üç saat içerisinde sirkeleşen, dolayısıyla başka türlü süreçlerden geçmesi gereken e, malzemeler. Biz e, doğayla, bir de elimizde olanlarla ve bunların e, yani kimisini ne yazık ki çöpe atıyoruz. Benim zaten ilk bu eriği yapmamın sebebi o, gönlüm el vermedi. Ben o zaman hemen şuradan kenardan sirke yapayım dedim. Bunları değerlendirebilmek için de müthiş bir fırsat. Artık bu, bu arada illa şeyden de olmak zorunda değil. Bu da önemli bir konu. İlla meyvenin kendisinden de olmak zorunda değil. Bütün o soyduğumuz kabuklar artı ortasını da kullanarak yapabilirsiniz. Hatta bizim kavun vardı fakat onu haklamış bizim ekip öğlen yemeğinde, onu koyacaktım. Kendi sirkenizi yapın. Hiç denemediyseniz denemek için süper fırsat. Ve de ya Refika ben hiç e, sirkeci değilim. Bu birazcık aslında ağız tadı ve gelişiyor. Güzel sirkeleri atıyorum şu vişnenin sirkesini bir iki kere yedikten sonra onu kullanma yerleriniz çok bambaşka değişecek. Kendinize de bu kıyağı geçin derim. Eğer hoşunuza gittiyse lütfen abone olmayı ve aşağıda beğen tuşuna basmayı unutmayın. O da biz bunu elimizden geleni yapıyoruz. Hiçbir şey beklemeden siz bize eğer bu desteği bulunursanız çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere.